Evet gençler merhabalar. Bugünkü dersimizde edebiyatın güzel sanatlarla olan ilişkisini inceleyeceğiz. Bir önceki dersimizde bilimlerle olan ilişkisini incelemiştik. Şimdi güzel sanatlarla nasıl ilişkisi varmış edebiyatın onu göreceğiz. Ee, güzel sanatların özelliklerine bakalım öncelikle. Nedir? Ee, neyi amaçlar güzel sanatlar? Güzelliği tabii ki en başında, etkileyici olmayı, öğretici, evrensel olmayı gibi özellikleri vardır. Güzellik yani estetik ön plandadır öncelikle tabii ki onlarda. Ee, güzellik, güzellik anlayışı tabii ki kişiden kişiye göre farklılıklar gösterebilir. Çünkü her dönemin, her toplumun ve her bölgenin kendine özgü ve güzellik anlayışı vardır. Sonra güzel sanatlar etkileyicilik, etkileyiciliği önemserler. Her sanat eseri e, muhatabında duygu değişimlerine neden olur. Bu yönüyle de sanatın en önemli özelliği o duygu değişimleridir. Yani etkileyicilik düzeyidir aslında. Öğretici olmayı esaslayan, e, amaçlayan edebiyat türleri de vardır. Edebi metin türleri. Sanat eseri her ne kadar estetik kaygılarla oluşturulsa da eğitici ve öğretici yönlerde barındırabilir. Evrensellik sanat tüm insanlığa hitap eden bir tür olduğu için evrenseldir. Özgünlük dediğimiz nedir? Özgün yani e, kimseyi taklit etmeyen, e, tamamen kişisel olan demektir. Sanat bireysel bir ürün olduğu için de ortaya çıkan ürünler biriciktir ve sanatçıdan izler taşır, benzersizdir. Yani daha önce yapılmış değildir, taklit edilmemiştir. Kalıcılık nedir? Tabii ki bir eserde olmazsa olmaz onun kalıcılığıdır, değil mi? Çünkü bir eser e, etkisini oluşturduğu dönemle sınırlı kalmaz. Sanat eseri zamanla aşarak yüzyıllar sonrasında da okunur, izlenir e, ya da işte bakılır, değil mi? Sanat dalına göre değişir bunlar. Şimdi güzel e, sanatları nasıl sınıflandırıyoruz? Geleneksel sınıflandırmada güzel sanatlar sanatçının kullandığı malzemeye, sanat eserlerinin seslendiği duyu organlarına göre e, üç ana başlıkta incelenecek. Fonetik yani işitsel sanatlar, fonetik ses bilimi demektir. İşitsel sanatlarımız ses ve söze biçim veren sanatlardır. Kulağa hitap ettiği için işitsel sanat olarak adlandırılır. Edebiyat ve müzik gibi sanatlar işte fonetik sanatlardandır. Sürekli olduğu için zamanın değişik anlarını, farklı duygu ve düşüncelerini dile getirebilir bu sanatlar. Plastik yani görsel sanatlarımız bizim maddeye biçim veren sanatlardır. Göze hitap eder tabii ki. Yani mimari bir yapı, resim, heykel, kabartma, seramik ürünler, minyatürler, hat sanatı, tezhip ve ebru sanatları hep göze hitap eder. Yani plastik, görsel sanatlardır.
Bu sanatlar durağandır. Yani tek bir anı, tek bir zamanı anlatırlar ya da tek bir tane duyguyu dile getirirler. Bu sebeple durağandırlar. Dramatik yani ritmik sanatlarımız da bizim harekete biçim veren sanatlardır. Örneğin tiyatro, pandomim, opera, müzikal oyunlar, bale, kukla gibi oyunlar. Yine sinema ve gölge oyunları nedir? Dramatik yani ritmik sanatlardır. Harekete biçim verirler ve bu eylemler sonucunda belli duyguları anlatırlar. Biz bu sanat dallarına dramatik sanatlar diyoruz. Evet, burada da tablomuz var bakın. İşitsel sanatlar, edebiyat, müzik, görseller, resim, mimari, ebru, fotoğraf, oymacılık, hat, minyatür. E, dramatik sanatlar ise tiyatro, dans, opera, bale, sinema gibi sanatlardır. Şimdi edebiyatın güzel sanatların içerisindeki yeri nedir peki? Edebiyat güzel sanatların bir koludur. Ne dedik? Edebiyat ve şurada hemen tabloya bakalım. Edebiyat ve müzik için ne dedik? İşitsel bir sanat koludur. O zaman edebiyat sanatın zaten bir kolu. Güzel sanatların taşıdığı özgünlük, güzellik, öğreticilik ve kalıcılık gibi özellikleri de bu sebeple edebiyat bünyesinde barındırır. Yani bir edebiyat özgün, edebiyat eseri özgün olur, güzellik esastır, öğretici de olabilir ve kalıcı olur mutlaka. Diğer dönemlere de ulaşır. Güzel sanat dallarını birbirinden ayıran en temel öge bu sanat dallarının kullandığı malzemedir biliyorsunuz. Edebiyatın malzemesi de nedir? Dildir. Bu yönüyle de görsel ve dramatik sanatlardan ayrılır edebiyat. Edebiyatın malzemesinin toplumsal iletişim aracı olan dil olması da edebiyatı diğer sanat dallarından aslında üstün kılıyor. En gelişmiş iletişim aracımız dildir çünkü bizim. Bu sebeple de diğer sanatlardan daha güçlü bir iletişim aracı olarak kullanmamızı sağlıyor dil edebiyatı. Edebiyatın malzemesi dil olduğu için de milli özellikler ön plandadır. Yani Türksek Türk dili konuşuruz, Türk ulusunun niteliklerini taşırız değil mi? O yüzden edebiyat ait olduğu dilin özelliklerini taşır. Edebiyat, müzik, sinema, tiyatro gibi sanat dallarından da yararlanır. Hatta bu dallara, bu sanat dallarına kaynaklık da eder. Yani bir sinemada, bir tiyatro metninde ya da bir edebiyatçının herhangi bir şiiri okunabilir değil mi? Böylelikle kaynaklık etmiş olur edebiyat diğer bilimlere.
Evet. Hemen şu etkinliği yapalım. Doğru yanlış etkinliği. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y koyun demiş. Maddeye biçim veren sanatlara plastik yani görsel sanatlar denir diyor. Evet doğru. Heykel, resim bunlar hep görsel sanattı. Bale ve müzik aynı sanat kolu içinde yer alır. Yanlış. Bale ritmik sanatlar içerisindeydi. Müzik ise işitsel sanatlar içerisindeydi. Sanat eserinin biricik olması, diğer sanat ürünlerinden farklı olması sanatın evrenselliği ile ilgili bir durumdur diyor. Hayır, bu evrensellikle ilgili bir durum değil, değil mi? Tamamen özgünlükle ilgili bir durum. Edebiyatın malzemesi dil olduğundan ister istemez milli özellikleri önem arz eder diyor. Evet. Ebru ve resim aynı sanat kolu içinde yer alır diyor. Evet doğru. Görsel sanatlardadır. Harekete biçim veren sanatlara işitsel sanat denir diyor. Yanlış. Ritmik sanat denir harekete biçim verenlere. Sanat dalları birbiriyle etkileşim içindedir. Birbirinden e, yararlanırlar diyor. Evet doğru. Edebiyat nasıl e, resimden, müzikten yararlandıysa sinema, tiyatroda edebiyattan yararlanmıştır. Heykel, mimari, fotoğrafçılık gibi sanatlar görsel sanatlar içinde değerlendirilir diyor. Evet öyle. Bir sanat eserinin ömrü sınırlıdır. Değerini kaybedince yerine yenisi yapılır diyor. Yanlış. Ömrü sınırlı değildir. Tüm yüzyılları aşar, tüm yüzyıllara dayanır. E, yerine yenisi getirilemez. Özgündür çünkü. Edebiyatla kullandığı malzeme bakımından en yakın olan sanat müziktir diyor. Evet, çünkü o da işitsel bir sanattır edebiyat gibi. Bu yüzden malzemeleri birdir. Evet gençler, bir diğer dersimizde sizinle metinleri sınıflandıracağız. Nasıl edebiyatın dönemlerini gördüysek, İslamiyet öncesi sonrası ve Batı etkisinde diye, bu sefer de Türkçenin yani Türk dilinin dönemlerini, e, Türk dilinde meydana gelmiş eserlerin sınıflandırılmasını yapacağız. Sanatsal metinler, öğretici metinler diye e, size anlatmaya başlayacağız ama bir sonraki dersimizde. Bugünlük bu kadar olsun. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.